Aynen söylediğiniz gibi oradaki vatan evlatları genelde fakir e, aile çocukları, genelde kırsaldan veya e, kenar e, yerlerden gelmiş ki biz bu askerlerin komutanlığını uzun süre yaptık. Çeşitli şekilde görüyorduk. E, hiçbir zaman, yani çok nadirdir bir bakanın, milletvekilinin çocuğu, bir holding patronunun çocuğu veya bir zenginin çocuğu şehit olmaz çünkü o bölgeye, o üs bölgesine göndermezler. Ta onu tepeden itibaren takip ederler, bir yerde tutarlar. Ama e, fakirin öyle bir şansı yok. Yani e, bizimle beraber ki biz aynen o üs bölgesine gidiyor. E, böyle o kadar çok olaylar yaşadık ki e, bir örnek vererek bu olaya geçmek istiyorum. E, yine o Irak sınırında elli kilometrelik bir sorumluluk sahasında alay komutanlığı yaparken e, Düğün Dağı diye bir yer vardı benim sorumluluk sahamda. Bunun ön yüzü Türkiye'ye bakıyor. Hemen arka yüzü Irak'a aitti. Orada yıldırım düştü bir askerimin üstüne ve ben o askerimi indirttiremedim dağdan. Ee, işte o zaman e, Diyarbakır Askeri Savcılığını aradım. O Uludere Savcılığına yetki verdi Lale Hanım. Ve ben savcı beyi beş saat katırla yukarı çıkarttım. E, dedektörlerle arattırarak, yani düşünebiliyor musunuz? O çocuğu orada gece yarısına kadar beklettik. E, ve e, daha sonra şehit torbasında indirdik. Gene o da e, fakirlerden bir tanesiydi. Amacımız burada fakir zengin ayrımı değil. Ama e, bu sosyal medyaya da çok düştü. Farkındaysanız evleri görüyorsunuz.
Evet, sıvaları bile dökülmüş evlerin ya.
E,
Gerçekten insan parçalanıyor.
evet, evet, evet. E, gerçekten çok işler acısı. Şimdi o sıvasız evi başlamışlar sıva yapmaya bak.
Ya.
Ya illa şehit mi olması gerekiyor orada?
Aynen.
Evet, e, şimdi bu e, olayda da e, gerçekten bölgede yağan kar yağışı ki genelde şöyle bir şey vardı bizim e, bildiğimiz harekat şeklinde kış tertiplenmesi, yaz tertiplenmesi, bahar tertiplenmesi diye bir şey var. Kış tertiplenmesinde birlikleri biz geri, geri çekiyor, çekiliyordu belli bir hatta. Çünkü orada iki metre, üç metre kar var Lale Hanım. Yani o karın içerisinde zaten bizim üst bölgeleri de karın altında kalıyor. Üst bölgeleri dediğiniz olay E, işte diyelim bir alay düşünün. Alayın taburu var. Tabur merkezi, taburun bölükleri var. Bölüğün karakolları var. Karakolun da üst bölgesi var. O üst bölgesi e, zaten hakim yerlerde seçiliyor. Dağların tepesinde. E, genelde seçilirken de e, terör örgütünün yaklaşma istikametlerini, e, patikaları kontrol edecek şekilde, ateş sahalarıyla kapatacak şekilde seçiliyor üst bölgeleri. E, ve bu e, öyle bildiğiniz çok modern üst bölgeleri ben mesela kendi mıntıkamda yoktu. Sonradan sanıyorum ki
Ee, şimdi Aziz Bey, ben yayına girmeden önce sanıyorum bir asker paylaşmış, Twitter'da gördüm ama, e, hani doğruluğunu bilmediğim için paylaşıp paylaşmamakta, e, bir şüphem oldu. Hakikaten karların altında görülen, e, askerlerin barınmaya çalıştığı, barındığı demeyeceğim, e, çadırlar var ya, karların altında kalmış.
evet, bakın e, nasıl bir şey biliyor musunuz? E, buradaki değerli izleyicilere de anlatalım.
Evet.
Hani e, bu keklik avına giderlerdi köylerde.
Evet.
Taşlarla çevirirler. Böyle bir suni bir mevzi yaparlar. Üstü açık. Aynen o taşlarla çevrilmiş ya şiddetli sağanak yağışta biz üzerine o brandaları, çadırları kapattırıyorduk. Tüfekler ters asılıyor. Namludan su girmesin diye. E şimdi orada bu benim söylediğim bahar tertiplenmesinde, yani daha kar düşmeden, kar düşmeye yakın genelde birlikler belli bir hatta çekilir.
Evet.
Bu biz yani kesinlikle, çünkü orada zayiat çok fazla verirsiniz. Eğer çekmezseniz o birliği e, dönüş yollarına çığ düşüyor. E, ondan sonra orada e, donma durumu var söz konusu. Elektrik yok zaten biliyorsunuz. Ya biz jeneratör falan onu da helikopterle ulaştırıyorduk.
Evet.
E, bu üst bölgelerinde e, tabii vatan diyoruz ama sonuçta oradaki de vatanın evladı.
Tabii ki.
Vatanı koruyacaksa vatanın evladını da korumamız lazım.
Has evladı. Has. Tabii ki.
Yani bunların çünkü bir aile bir şehit olduğu zaman e, ben bunu çok iyi yaşadım.
Tabii.
Benim devre arkadaşım ve bacanağım bin dokuz yüz doksan üçte şehit olduğunda çocukları benim evimdeydi. Hatta Ankara'da e, Benim evimde lojman bekliyorlardı. Bir şehit ailesinin başına gelen gece olayı ben yaşamış birisiyim. Bu benim kendi ailemde yaşadığım, hatta yüzbaşım rahmetli Temel Yüzbaşım Cebeci şehitliğinde yatıyor. Hemen yan taraf çaprazında da Cem Ersever'in falan şeyi var. Mezarı var orada. Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. O ailenin ve e, sürekli ilaç, sürekli ilaç ailesine, eşine. Eş, aynı durumu ben Doğu, Güneydoğu'da yıllarca yaşadım. Mahiyetimizdeki arkadaşlarımız şehit oluyordu. Direkt psikolog, doktor, hemşire doğru o çocuklara lojman da yoktu. Dışarıda ev tutmuşlar. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bu çocukların bir kısmı evlerini götürüyorlar oralara. Ee, ondan sonra gidiyorlar, ilacı yüklüyorlar aileye. Yani hanımı geliyor, ertesi gün biz asker hastanesi var orada. Önünde e, tören yapıyoruz. Zaten ruh gibi bakıyor kadıncağız. Ve farkında değil. Çocuklar kucağı, işte bir kişinin kucağında. Ondan sonra da gönderiyoruz memleketine. Para tazminat yeterse bir ev alıyorduk. Yetmezse para toplattırıyorduk. Şimdi bunların hepsi perde arkasındaki gerçekler. Yani e, hemen e, bir ev, bir araba, bilmem ne, böyle bir şey yok. Tazminatlar ne kadar bilmiyoruz şu anda. Ama biz bunları dile getirmek zorundayız. Çünkü oradaki, dedim ya, vatanımızı koruyorsak vatan evlatlarını da korumamız lazım. Çünkü bunların aileleri inanılmaz bir şekilde perişan. E şimdi on iki şehit var. Ee, bir de onun e, ciddi şekilde yaralı da var. Bu yaralıların durumu nasıl? Bir kısmı da hastanede şehit oluyorlar Lale Hanım. Yani bunlar ağır yaralı e, durumda olanlar var.
O zaman e, ağır yaralıların durumu da e, tabii bilinmediği için şehit sayısının e, artma olasılığı da var mı komutanım?
Bu var. Olabilir. E, bu e, maalesef e, çünkü e, yani bunların e, şimdi ilginç bir şey daha belirtelim burada programda. Bizim yani o dönemlerde, görev yaptığımız dönemlerde asker hastaneleri vardı. Mesela e, hemen helikopterle aldırıyorduk yaralıyı, getiriyorduk. Hatta kendim bile e, helikopter pistine gidiyordum. Doktorlar ve hemşirelerle helikopterden alıyorduk yaralıyı. Anında o ekip öyle bir müdahale ediyordu ki hemen çocuklar, birisi botunu kesiyor, biri sondasını takıyor, birisi oksijen veriyor, birisi kalp masajına başlıyor. Şu anda asker hastanelerin tamamını kaldırdılar.
Yani e, asker hastaneleri
Ve sizin bu sağladığınız olanakları sağlayacak ekip ve ekipman da yok o zaman.
e, şimdi şöyle e, harp cerrahi, evet, harp cerrahisi diye bir şey var.
Kritik bölgelerde, değil mi? GATA'yı sormuş mesela Şefikan. Gerçekten GATA. Buyurun.
Harp cerrahisi. E, Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde bir bölüm harp cerrahisi bölümü vardı. Yani sadece operasyonlarda örneğin e, mayına bastığı zaman çocuk bilekten kopuyor ya da diz kapağının altından kopuyor ya da kalçadan gidiyor. Şimdi bu ameliyatlara girmiş benim yanımda çalışan üç yüze yakın mesela e, mayın operasyonlarında kimisinin de kolu gidiyor. Bacağının yanında iki kolu gidiyor. Yüzünün yarısı gidiyor. Gözleri gidiyor. Ve bu doktorlar o kadar alışmıştı ki bizim e, o dönemki askeri doktorlar. Bunların hepsi sivilleştirildi. E, bir kısmı kaldılar işte hastanelerde. Onlar üniforma da giyemiyor. E, diğerleri de Lale Hanım e, istifa edip özel hastanelere gittiler. Dolayısıyla e, bu geçmişte oldu. Bir e, mayına basan çocuğu götürdüler Diyarbakır'a birkaç yere ki Diyarbakır altı yüz yataklı asker hastanesi bir yer. Orada e, işte doktor bulamadılar, bir yere götürdüler. Yolda çocuk kan kaybından öldü. E, bunu biz yaşadık. Sen asker hastanesini niye kaldırıyorsun? E, orada benim gene görev yaptığım dönemde tabur komutanı ve yanındaki muhafız timi uzaktan komutalı patlayıcıyla e, pusuya düşürüldü e, ve hepsi yaralı ve inanın biz Sikorsky ile aldırdık direkt Diyarbakır'a. Allah'tan o günde beyin cerrahı bir arkadaş atanmış e, kendisi ve biz bu çocukları kurtardık. Ha, bir kısmı sakat kaldılar ama yaşadılar. Yani şimdi asker hastaneleri yok. Asker hastaneleri sivilleştirmişler. Bir ülkede yedi yüz bin askeri olup da asker hastanesi olmayan tek ülke Türkiye. Burada ya korkunç bir şey.
Korkunç bir şey bu.
Bunu anlatacak bir şey bulamıyoruz. Hatta bir şey daha söyleyeyim. Bu sınır ötesi harekatlarda e, seyyar e, cerrahi hastaneler dediğimiz üsteğmen veya yüzbaşı arkadaşlarımız, tabip bunlar, doktor, e, ekibiyle beraber e, helikopterle bölgeye gönderiliyor.
Hı hı.
Operasyon ekibinin içindeler bunlar. Yani sahada direkt müdahale etmeleri için.
E, bu kadar hazırlıklıydı bu ordu. Bu kadar e, zayiatlara çözüm bulabiliyordu. E, veya yaralıları kurtarabiliyordu. Şimdi burada e, baktığımız zaman e, işte bu son dokuzuncu Pençe Kilit Harekat Operasyonu e, on sekiz Nisan iki bin yirmi ikiden bu yana e, o son yapılan dokuzuncu e, operasyon, e, yüzlerce şehidimiz var. Ha, bunun yanında tabii ki bunun e, karşı taraftan zayi verdirilen zayiatlar da var. Şimdi bu operasyonda yaklaşık Milli Savunma Bakanımızın açıkladığı rakamlar, şimdi dün on altı idi terörist ele geçen, otuzu buldu diyor. otuz civarında teröristin imha edildiğini söylüyorlar. Şimdi o karların içerisinde e, görüş alanı çok düşüyor. Onu söyleyeyim. E, sisli bir hava genelde. E, kesinlikle e, üst bölgelerinde bizim koyduğumuz gündüz gözetleyen Nikon dürbünler, gece termal kameralar görme şansı kalmıyor. Yani bunu uzak mesafelere sensörler de koyduğunuz zaman kar altında kalıyor bunlar. Dolayısıyla teröristler zaten bölgeden sürekli gözetliyorlar. Bizim üst bölgelerinin yerlerini biliyorlar. Buralara da e, rahatlıkla sızma girişiminde bulunabiliyorlar. E, buradaki askerlerimiz de maalesef e, bir timin, time yakın bir grup e, şehit oldu. E, tabii zaman zaman bunlar, yani üst bölgeleri de kendi arasında değişiyor ama e, ben özellikle seyircilerimize şunu e, hatırlatmak istiyorum. Amerika'nın ve NATO'nun bilgisi olmadan bu saldırılar yapılması mümkün değil. Bak, bu kadar açık ve net söylüyorum. Neden söylüyorum bunu? Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin dört yılları arasında hatırlarsanız Öcalan'ın yakalanıp getirildiği ve örgütün yurt dışına çekildikten sonra bir Haziran iki bin dörtte örgüte öyle bir e, e, yeni bir taktik e, geliştirdiler ki, öğrettiler ki uzaktan komutalı patlayıcı sistemleri öğrettirdiler. E, ve bu patlayıcı sistemlerle girerek bize e, inanılmaz derecede zayiatlar verdirdiler. Amerika'nın, İsrail'in, Güney Kıbrıs'ın, Yunanistan'ın istihkam subayları, emekli subayları orada Kandil'e gelip bu eğitimi verdiklerini bizzat yakaladığımız, sorguladığımız teröristler bunları ifadelerinde belirtti. Şimdi burada da e, Şu anda bu örgütün arkasında Amerika var. Yani P K K şu anda stratejik olarak, müttefik olarak ilan ettiği stratejik ortağı P Y D dediğimiz Suriye Demokratik Güçlerinin e, teknolojik imkanlarının tamamını P K K'ya kullandırıyor.
Evet.
P K K elindeki teçhizat, gece görüş imkanları, e, dronlar, bakın bunları da e, belirtelim. Bütün yeni teçhizat, yeni mühimmatını tamamen P Y D'den temin ediyor. P Y D şu anda kiminle stratejik ortak? Amerika'yla. E şimdi bunu görmek lazım. Bu ittifakın içerisinde her şey aleyhimize işleniyor.
Aynen öyle.
P K K'nın P K K'nın ordusu orada, yani P Y D, Y P Y D, şimdi de adını S D G diyorlar, Suriye Demokratik Güçleri, yüz bin kişilik bir gruba ulaştı.
Evet.
Bütün ağır destek silahlarıyla, bakın, bütün e, helikopterlerine kadar vermişler. Bu ne demek? Güneyde bir saldırı esnasında taarruz edecekler bunlar, saldıracaklar Güneydoğu'daki toprak parçasını koparmak için. İkinci Büyük İsrail projesi, Büyük Kürdistan projesi. Buna e, mutlaka arkadaşlarımızın gerçekten e, Türk halkının, Türk milletinin bunu görmesi lazım. Ve e, halen Amerika'da işte gidiyoruz İsveç'e, Finlandiya'ya NATO üyeliği onay veriyoruz bakın. Ve e, NATO'ya, NATO içindeki dengeleri Türkiye lehine değiştiremediler.
Evet.
Tamamen öyle bir duruma getirdiler ki bakın Kıbrıs'ta çifte standart, onlara ambargoyu kaldırdılar. Amerika kaldırdı. Bize daha F on beşleri biliyor, F otuz beşleri kesinlikle bu şeyin dışına çıkardılar Türkiye'yi S dört yüzler nedeniyle. Ee, onun e, aynen şımarık çocuğu Yunanistan yirmi tane adayı işgal etti. Dede Ağaç bölgesine dört tane üs kurdular bakın. Ve kuşatıyorlar Türkiye'yi. Kuşatıyorlar bakın. Bizim buradaki saldırıların, tekrar edelim, arkasında NATO ve Amerika var.
Ve müttefik.
Mutlaka bunlarla evet gözden geçirilmesi gerekiyor bu ilişkilerin. Ee, bizim orada geliyorlar bakın, askerimizi e, şehit ediyorlar e, ve hiç Halbuki bölgede keşif uçakları var. Amerika'nın gözetleme uçakları var. P K K'nın oradaki e, bütün yürüyüş kollarına kadar hepsini izliyor. Hepsini bunu değerlendiriyor. Neden Türkiye ile istihbarat paylaşımı yapmıyor? Çünkü P K K yani P Y D Amerika'nın stratejik ortağı. Kara gücü bakın. Amerika e, Irak Savaşı'ndan sonra, Irak işgalinden sonra bölgede kendi kara gücünü kullanmadı. E, çünkü çok orada kayıpları oldu askerlerinden ve halk dedi ki bizim çocuğumuzu götürüp öldürtmeyin orada. Halk kafa tuttu Amerikan halkı yöneticilerine. O zaman biz bir kara gücü hazırlamalıyız dediler. Ama buna da bir gerekçe olması lazım. Öyle bir kara gücü ürettiler ki, ortaya çıkardılar ki, ama bu kara gücünün de önce bir hedefini çıkaralım dediler. IŞİD'i yarattılar.
Evet.
IŞİD'in arkasında da Y P G'yi yarattılar. Y P G dediğiniz kim? iki bin dörtte P K K'nın Suriye kolu. Hani P J A K var ya İran'da. Bunlar da Y P G. Ve e, önce IŞİD'i işgal ettirdiler. Kobani bölgesini. Sonra Y P G'ye temizlettirdiler. Y P G bölgede Fırat'ın doğusunda tamamen güçlendi, üslendi. O IŞİD de e, göstermelik olarak belli hapishanelerde tutuluyor, gösteriliyor. IŞİD'in en büyük yani elebaşları Türkiye'de. Türkiye'ye girdiler bakın.
Tabii, çok atıyorlar, evet.
Burada yapılan operasyonlara bakabilirsiniz. Türkiye tamamen kuşatılmış durumda. Mutlaka e, buradaki yetkililerin, iktidarın e, bir an önce meclisi toplayıp milletvekilleriyle görüşüp Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden milletin iradesini temsil edecek şekilde karar çıkarması lazım. Ama gördüğümüz kadarıyla daha henüz bu şehitler konusunda da e, sanıyorum muhalefet partileri bilgi verilmesini bekliyor.
Anlaşma yok, evet.
Henüz daha meclise gitmediler şu anda.
Evet. Şimdi teknik kısmına tekrar döneceğim komutanım. Hakikaten akıl alır gibi değil. Yani bunlar bizim müttefikimizse niye bizi hedef alan terör örgütlerine silah ve mühimmat veriyorlar? Bunu önlemenin yolu nedir? Neden önleyemiyoruz? O, oraya da geleceğim ama e, milli yas, meclis dediniz. E, daha önce başka bir takım ülkelerin kralları, yöneticileri öldüğünde bayraklarımız yarıya indi, milli yas ilan edildi ama kamuoyunun da büyük tepkisi ve beklentisi var milli yas ilan edilmesiyle ilgili ama hala yok. Ne dersiniz bu konuda?
Hatırlarsanız geç, geçen gün e, Mustafa e, Kubilay, yani e, Şehit Kubilay'ın e, anma yıl dönümüydü.
Evet. Evet.
Kubilay'ı şeriatçı yobazlar boğazladığında Mustafa Kemal Atatürk'ün e, verdiği talimatı biliyorsunuz. O ilçeyi yani yer değiştirin. Yani ilçeyi kaldırın. Hani bunu genç kardeşlerimiz o ilçeyi de yani değil de o ilçeyi oradan silin. Ve Mustafa Muğlalı Paşa rahmetli o oluşturulan e, mahkemede gerekli oradaki olaya karışanların hepsini tek tek astırıldı bunlar. Ama bakın bir asker bir asker şehit oldu diye devrimlerin bir ışığıdır o Kubilay.
Evet.
Ee, Cumhuriyet ve Atatürk için başını verdi. Şimdi burada bakın düşünebiliyor musunuz Lale Hanım? Yıllardır siz e, bu programları yapıyorsunuz. Şu şehitleri bir geriye doğru düşünün. bin dokuz yüz seksen dörtte Eruh ve Şemdinli olayları başladığında o zaman ben Doğu Anadolu'da bir ilçede komando bölük komutanıydım, üsteğmendim. Günümüze kadar gelen şehitlere bakın. Bütün şehitlikler doldu.
Evet.
Şehitlikler doldu. Hatta bir zamanlar kazıyorlar, sürekli kazıyorlar. Yer hazır. Şehit geliyor çünkü. Şu anda ortalama haftada yedi sekiz tane, şu anda tamam dün on iki tane oldu. Ama ortalama şehidin kalkmadığı gün yok cenazelerin. Ve en kötüsü de ne biliyor musun? Halk kanıksadı bunu.
Evet, evet, çok maalesef söylemek istemiyorum ama sıradanlaştı, ııı, öyle.
Halk kanıksadı. Evet, evet. Hiç unutmam. Burada bir hatırlatı belirtmek istiyorum. doksan sanıyorum doksan üç yılında Erzincan'da bir asker şehit olmuştu. Ben de karargahtan kurmay binbaşı olarak, temsilci olarak karargahtan gittim. Ve orada biz çocuğu top arabasından aldık. Cebeci askeri şehitliğine götürdük. Çocuğu defnettik. İşte bayrağını ailesine verdik falan. O esnada bizim daire başkanı, bakın kendisi sonradan korgeneral oldu. Burada da belirteyim.
Komutan bir şey sormuş. Jandarma Genel Komutanı demiş ki ya şu projeyle ilgili proje subayı arkadaşı bulun da neymiş bu? Proje subayı da benim. Korkudan diyemiyor ki ben şehit cenazesine binbaşıyı gönderdim diye. Ben geri döndüm. O zaman bu cep telefonları yoktu doksan üçte hatırlarsanız. Bana bir sürü hakaret etti. Sen niye gittin şehitliğe? Ya komutanım dedim, kimse yok. Kimle bu çocuğun arkasında kimse? Ben şehitliğe gittim, bir baktım üç tane asteğmen var arkamda. Ben gitmesem aile var ya benden başka bir subay görmeyecek. Ya gerçekten ondan sonra e, ne gerek var? E, top arabasından koyun ambulansa götürsünler diyor. Biz bunları yaşadık, gördük ve o emrinde çalıştığım sonra öldürülen Eşref Bitlis'in kemikleri sızladı. Bunlar işte bakın bu zihniyet, bu da general oldu, kor general oldu. Bu orduda kor general yaptılar. Ulan utanmaz adam, ulan sıkılmaz adam. Bir şehidin Cebeci askeri şehitliğine kadar binbaşı olarak gitmeme neden bana kızıyorsun? Gerçekten bakın, bunun ismini, zamanını, mekanını bile söylerim ben. Eğer yüreği varsa çıksın da konuşsun o adam. Ama bunun gibi
Hâlâ icracı mı yani şu anda emekli mi?
yok tabii. Görevde değil o. Onlar bizden, ben binbaşıydım, o kurmay albaydı.
Değil.
Sonra bu adamı terfi ettirdiler. Bakın kor general yaptılar bunlar. Hiç bir sorumluluk almaz, sorumluluk kabul etmez, e, konuşmaz. İşte ne işte? Bunun sicili temiz, tamam bu terfi ettirin. Niye hiçbir şeye karışmıyor? Ya sen Mustafa Kemal'in askeri olamazsın. Mustafa Kemal'in askeri demek bedel ödeyen adam demektir. Bedel ödeyen general demektir. Ama maalesef bunu bu asker yaparsa sivil ne yapsın? Ondan sonra o teyzeler çıkıyordu o Kocatepe Camii'nin etrafından. İşte hepsi ağlıyorlar falan. Şimdi artık halk şeyini kaybetti ya. O kadar çok şehit geliyor ki. Ama bizim de bunun karşısında bir tepki göstermemiz gerekiyor. Tepki yok. Şimdi neden milli yas ilan etmiyorsun, bayrakları yarıya indirmiyoruz? Ya bundan başka daha ne olabilir? Hani Mustafa Kemal Atatürk'ün bir Türk dünyaya bedeldir sözü. Yani başka ne olması lazım?
Bu bayrağın yarıya inmesi için ne olması gerekiyor? Demek ki kralın ölmesi lazım.
Aynen.
Şimdi bu da e, maalesef çok büyük bir ihmaldir.
Güzel.